Boykot büyük bir silahtır. Çünkü Filistin'i, Gazze'yi bombalayanların can damarlarında para yatar. Finans ve para kaynağı onlar için ölmek ya da hayatta kalmaktır. Yani siz eğer bir Siyonisti dize getirmek istiyorsanız elinden parasını alın. Yeter. Bu nedenle ben buradan bütün kardeşlerimize sesleniyorum. Gücümüzün yettiği kadar. Madem onlar bizim medeniyetimizin kalbinde bizim kardeşlerimizi canlı canlı beton yığınlarının altına gömüyorlar. Gelin biz de onların markalarını, ürünlerini, ürettikleri ne varsa tarihe gömelim. Bu dünyaya finansmanlarıyla hakim olmuş ve insanları böyle tehdit eden, Filistin'in yanında olanlara baskı uygulayan, bu İsrail denen ve Siyonist denen büyük yedi başlı ejderhaya karşı bunların ipini çekmenin yolu, bunların ürettikleri ürünleri boykot etmek.